Evet.
Get nervous. I'm here to serve you customer service.
Ah lan.
I'm here because I've been abusive to my sons. When he was about six months, he was crying for a long time and he was getting on my nerves, so I taped his mouth up and I put him in the closet. When he was about four, I smacked him. I beat him up pretty bad. I said, go sleep in the trash, because that's where you sleep, you trash, just like your father. You just like your father. Then I went to sleep again, and I left him there. When I woke up, he was still in the trash because he was afraid that if he got up, I would beat him again.
Here, you wanna sit? Good enough for your son, right? Should be good enough for you, right? Imagine your son laying in there. That's nice. That's real nice.
No, it's more trash than
O ne öyle ya? Kurgu da nasıl bir kurgu amına koyayım?
Ve Stan Lee.
License and registrations, please. Uh, can you please step out of the vehicle onto the left?
Aa, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Ah lan.
Um, how long have you known this woman for, sir?
Uh, about a couple of weeks now.
That's my wife, sir.
That's your wife.
That is my wife.
I just want to say before I go, we are both victims of her.
How could you do this to me? Wasted seven years on this.
Oğlum bu kurgu değilse harbiden düşünemiyorum oğlum ya.
İmkanı yok.
Boş ver avratı, Supra'ya bak. Ya Oğuz Kennedy, sen de nasıl kötü bir insan çıktın ya.
And then I watch your face with my finger on your tongue, 'cause you love to take it. These hearts adore everyone the other beats hard is for. Inside this
Hayır ya. Sercan, bunun son videosunu gördün mü?
Gördüm gördüm.
Yeter abi, D M S yiyeceğiz.
Ama remixli, bayağı remixli hızlandı.
Won't close! It's broken! Fine, bring it here. Oh, oh, Rick! Morty! God damn it.
Bu spoiler mı amına koyayım?
Yani bir yani ileriki bölümleri tabii ki. Ama izle ya, şeydir belki de. Hani sadece bir ara sahnedir.
Ne ara sahnesi orospu çocuğu, her şeyi gördük.
Hayır ya, hiçbir şey görmedin. Filmde başrol ölür mü amına koyayım, filmde başrol?
Orospu. Diziyi bitirin amına koyayım.
Yarrak filmde başlıyor ölür mü? Kaç tane film izledin?
Bir sürü film izledim.
Siktir lan.
Başrol ölür mü amına koyayım?
Oh be!
Al spoiler amına koyayım. Al.
Al! Ebenin amı izlemişlerdir artık yani bunu da.
Rick and Morty'yi de izlemediysen amına koyayım sana da yuh.
Ya ne alakası var?
Dedi ki onunla çıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum. Maymuna benziyorum. Arkadaş arıyorum, dost arıyorum. Parayla pulla işim yok kesinlikle.
Oğlum harbiden çok kötüymüş bu ya.
Abi çok set şey değil mi?
Sercan inanılmaz kötü set postlar oğlum, bak şimdi ağlarsam görürsün ha.
Ee, benim başlığı yeni gördüm vallahi bak şakasız.
<laughs> Vallahi bir priz gelmesine bakar şu an ha. Ah be. Ah lan. Ah lan.
Amca bak.
Kime diyorsun lan?
Ar öndeki çocuk gülüyordu, görmedin mi? O çocuğun arkasındaki.
Amcık. Baba siz bir şey sorabilir miyim? Bak tamam hadi bu set posta. Neden eriği e, böyle <laughs> şeylerde siz meze ediyorsunuz?
<laughs> Erik
Hani bu köpeklerin hepsine erik diyorsunuz. Niye?
ne erik? Erik ekmek mi yer amına koyayım?
Gel. Gel ya. Sana niye bu konuyla erik? Bak bakayım be. Sana niye böyle şeyler diyorlar? He? Sana niye böyle şeyler görünce hep seni şey... Bak bir de gülümsüyor ya. Bir de gülümsüyor ya bir de. Ya bir de gülümsüyor ya bir de ya. Ya bir de gülümsüyor şunu bir de meze ediyorsunuz şunu bir de ya.
Jrokez.
Yürü sen yürü. Yürü sen.
Jrokez.
Efendim maestro.
Maçlarda satrançta e, beraber oldu. Bir daha olsun mu? Aynı kişiler.
Bir daha bir daha olsun. Bir daha olsun.
Olmasın.
Heh. Hayır hayır çık çık. Çık Erik çık. Burası düzenlenecek, çık bakalım. He? Çalışmıyor ki, bozuk. Fişi de taktım, bozuk. Bakacağım yayından sonra. Şu anlık <laughs> Erik çıkma. Yine aradan kaynadın geçtin. Çık la yürü. Yo çık çık. Çık hadi çabuk. Çabuk git salonda uyu rahat rahat. Burada adım atacak yerin yok. Sen manyak mısın? Geç. Geç hadi.
Honest, who do you call when you are at your lowest? Who is that one person?
Nobody. I'm a man. No one cares.
Not a single soul. Nobody.
No one. Because I'm all alone.
I think I speak for um, a lot of people when I say that um, I, I don't call anyone.
Ah lan.
Nobody, I'm a guy. Nobody gives a shit.
Speaking for the guys when I say this, literally no one.
Y'all call someone?
Nobody. Just nobody. Got no one to talk to, so nobody.
No one. I'm a man. No one cares.
Sercan çektin mi sen de?
Çektim, iki video öncesine bak. Sen daha. Bak. <laughs>
Literally no one.
Y'all call someone?
Nobody. Just nobody. No one to talk to. So nobody.
Set postlara kahkaha atıyorum amına koyayım.
No one cares.
No one. Not a single fucking person.
I wouldn't call anyone. I wouldn't turn to a single person on this earth because they don't care. They will just find a way to use it against me one day.
We, we, we can call somebody? I just thought nobody gave a fuck because I was a man.
Ah lan. Oğlum bunu görmüştüm. Bu çok kötü ya. Oh Seven.
What about Black Panther two? Anything?
I'm dead.
Mafya göstermeyin bak. Mafya göstermeyin. Mafik büyük üzülür buna.
No, we're not ready for you to be dead, Chadwick.
Wait, I am. I'm dead.
Abi olaya bak ya. Olaya bak ya.
Unutma, unutama inşallah.
Gelecekteki size e-mail yolluyor arkadaşlar.
Acaba neler oldu
Harbi çok kötü oldum bak. Ben bir daha var ya imkanı yok set post izlemem.
Hatırlamazsın belki, oha diyorum da çalışıyorum Cem yanımda.
O zaman
nasıl adamdı hatırlar mısın? Erken vefat etti ama iyi çocuk falan gibi şeyler yazıyorum mesela.
Nasıl ya?
Buradan
bize ya.
Son küfürleriniz bunlar. Ben size küfür etmeyeceğim. Ben sizi yine de seviyorum. Her şeye rağmen seveceğim. Siz benim canımsınız. Kendinize iyi bakın o zaman. Elveda.
Genç adam kendi evinde canına kıydı.